ABD Merkez Bankası'nın uzun zamandır beklediği veriler yavaş yavaş oluşmaya başladı arkadaşlar. Bu veriler neticesinde tabii ki hem kripto piyasaları hem de genel piyasalar rahatlama eğilimi içerisine girecektir. Zamanla bunu çok daha iyi bir şekilde analiz edeceğiz. Tabii ki işin içine siyasi herhangi bir manevra bulaşmaması lazım. Powell'ın bu yönde adımlar atmış olduğunu dile getirebiliriz. Son yapıcı eleştirilere de zaten baktığımızda özellikle Trump tarafından gelen Powell'ın gerçekten Biden yönetimiyle alakalı bir devam niteliğinde siyaset güttüğünü ifade etmiş vaziyette. Ancak Mayıs ayında gerçekleştirilecek yeni toplantıda bakalım Powell ve ekibi nasıl bir tepki verecek yeni gelen bu verilere. Peki bugün gelen veri neydi? Çekirdek kişisel tüketim giderleri endeksi arkadaşlar önemli bir veri. Özellikle gelecek enflasyonun ayak sesi olarak dile getirebileceğimiz bir veriden bahsediyoruz. Beklentiler 0,1'di. Bir önceki 0,5 iken bu ay itibariyle, yani Mart ayı itibariyle %0 olarak gelmiş vaziyette. Yani beklentilerden de daha düşük gelmesi enflasyonla da geriye doğru bir düşüş bekleyebileceğimizi bizlere göstermiş vaziyette arkadaşlar. Tabii ki bunu farklı şekillerde değerlendirebiliriz. İşin uzmanlarından da okuduğumuz kadarıyla %0 verisi biraz daha ABD'nin küçülmesiyle alakalı olabilir. Yani insanlar daha az harcıyor ve netice olarak böyle bir veri yansımış olabilir. Durumu çok daha net olarak enflasyon verisi açıklandığında anlayacağız. Lakin şunu söylemek lazım. %0'ın enflasyona ve akabinde ABD Merkez Bankası'nın faiz politikasına çok ciddi pozitif etkileri olması gerekiyor. Yani Powell'ın artık faiz indirimleriyle alakalı adımlar atması muhtemel olabilir. Mayıs ayında hala şu an faiz indirim beklentisi yok. Traderlar tarafında var. Ancak ilk faiz indirimi Haziran ayı itibariyle piyasalar tarafından bekleniyor. Ancak bu tarz verilerin özellikle enflasyonun da geri çekilmesi söz konusu olursa verinin gelmesiyle birlikte arkadaşlar ABD Merkez Bankası'nda da bir faiz indirim senaryosu ile karşı karşıya kalma ihtimalinden o zaman bahsedebileceğiz. Şimdi sizlere ilginç bir veri paylaşacağım arkadaşlar. Bu veri Bitcoin'in kriz dönemlerinde diğer piyasa varlıklarına göre nasıl tepki göstermiş olduğunu, özellikle Trump'ın gümrük vergileriyle piyasaları kökünden sallamış olduğu 2 Nisan tarihinden bugüne kadar Bitcoin'in nasıl bir aksiyon aldığını gösteren veri olacak, görsel olacak bu arkadaşlar. Bakın turuncuyla göstermiş olduğumuz grafik Bitcoin, sarı olan altın, diğerleri de ABD endeksleri arkadaşlar. Morla mavi bu şekilde söyleyebiliriz ve grafiklerin başlamış olduğu tarih 2 Nisan tarihi ve 2 Nisan'dan bugüne geldiğimizde tepede hangi varlığı görüyoruz? Tabii ki Bitcoin'i görmekteyiz. Bu da bizlere diğer varlıklara, bakın diğer varlıklardan birisi altın, diğerleri de ABD endekslerinden bahsediyoruz. Bunların tepesinde kalan bir Bitcoin grafiği ile karşı karşıyayız. Bu da işte bir önceki videomda da bahsetmiş olduğum Bitcoin'in küresel kabulü neticesinde ortaya çıkan bir görüntü aslında arkadaşlar.
Bunu çok ciddi değerlendirmek ve portföylerdeki Bitcoin'leri veya henüz portföylerde yoksa bu yönde bir çalışma yapılması gerektiğini adeta yatırımcılara gösteren bir grafik, gösteren bir görsel olduğunu söylememiz mümkün. Yine ETF'lerle alakalı gelen önemli bir verimiz BlackRock tarafından bugüne kadar ETF'lere giren, yani BlackRock ETF'lerine giren en büyük ikinci rakam ile karşı karşıya kaldık arkadaşlar. Bu da BlackRock vasıtasıyla Bitcoin'e ciddi girişlerin devam etme potansiyelini bizlere gösterir nitelikte. Son dönemdeki ivmelenmeyi de görmekteyiz arkadaşlar. Bu da Bitcoin'e talebin hızlı bir şekilde devam edeceğini gösteren en önemli görsellerden bir tanesi. Bugün önemli haberlerimiz var. Biraz karışık gidebiliriz fakat topluca değerlendirmeniz sizlerin bizlerin faydasına olacaktır arkadaşlar. Eric Trump'ın yapmış olduğu önemli bir açıklama var bugün. Diyor ki bankacılık sistemi bozuk bir yapıya gelmiş vaziyette. Aslında bakıldığında bizlerin gözünde, yani kripto para yatırımcıları ve blockchain teknolojisi Bitcoin'in daha doğrusu altyapısını, ortaya çıkış amacını anlayan kişiler gözüyle baktığımızda bankacılık sisteminin başından beri bozuk olduğunu, ancak şimdiki konuma geldiğimizde işte bu ABD'nin 36 trilyonluk dolar borcu, globaldeki toplam borç stoğu vesaire bankacılık sisteminin şu anki haliyle sürdürülemez bir noktaya gelmiş olmasından kaynaklı böyle söylemlerin son dönemde oldukça yoğun bir şekilde ortaya çıkmasına sebebiyet vermiş vaziyette. Buradan da özet olarak şunu anlamamız lazım. Kripto paralar, özellikle Bitcoin ve Bitcoin vari türev varlıkların belki de bu eller tarafından bankacılık sistemine alternatif gösterilme ihtimalini hepimizin karşısına çıkartabilir. Biliyorsunuz Trump önderliğinde ABD hazinesiyle birlikte stratejik Bitcoin rezervinin kurulması ve yönetilmesiyle ilgili bir kararname imzalanmıştı ve bu kararname 5 gün sonra 60. gününe gelecek ve 60 gün sonra bu konuyla alakalı bir değerlendirme yapılması öngörülüyor arkadaşlar kararnamenin içerisinde. Buna bağlı olarak 5 gün sonra Bitcoin'in stratejik rezerv statüsüyle alakalı veya bu konuyla ilgili yeni aksiyonların alınabileceği bir gün olabileceğini söylememiz lazım. Değerlendirmek, bilmek ve o güne bağlı olarak yapabileceğimiz kısa vadeli işlemlerde bu bilgiye sahip olmanın gerektiğini düşünüyorum. ABD'nin Çin'le alakalı gitgelleri devam ediyor. Yine son olarak ABD Hazine Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamalar Çin'e birazcık giydiriyor diyebiliriz arkadaşlar. Zamanla istihdam kaybedeceklerini, 10 milyon iş kaybı yaşayabileceklerini ve de çok önemlisi ve son zamanlarda aslında ABD'nin Çin'le olan müzakerelerini veya müzakeresizliklerini aktaran stratejisini anlatmış burada. Trump müzakerelerde stratejik belirsizlik uyguluyor diyor. Hani biz onlarla görüştük diyor. Çin tarafı da yok biz onunla görüşmedik vesaire diyor arkadaşlar. Tam olarak burada Trump'ın aslında Bir manipülasyon yaptığını, çok daha net bir tabirle yalanlarla buradaki müzakereleri kendi başına yönetmeye yönelik bir strateji belirlemiş olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bu da piyasaların katiyetle sevmeyeceği bir bilgi olarak karşımıza çıkmış vaziyette. ABD Hazine Bakanı demişken yapmış olduğu açıklamalardan bir tanesi de Hindistan'ın ilk ticaret anlaşması imzalayacağı ülkelerden bir tanesi olacağıydı. Bunu bilmemiz lazım. Önemli bir konu arkadaşlar. Asya tarafındaki ülkelerle yapılacak ticaret anlaşmasının ilk olması. Bunun dışında Hindistan demişken de Hindistan'ın ve Pakistan'ın sorunlarını ele almamız, bunu kısa vadeli işlemlerde değerlendirmemiz gerekiyor. Bu tarafta oluşabilecek sıcak gelişmelerin kısa vadeli piyasalara etkisi olacaktır. Çünkü bloklaşma tamamlanmış vaziyette, Rusya'nın konumu belirlenmiş, Çin'in konumu, ABD'nin konumu belirlenmiş vaziyette olmasından kaynaklı bu taraflarda çıkabilecek herhangi bir sıcak çatışmanın ülkelerle alakalı doğabilecek herhangi bir sıkıntının piyasalarda net olarak olumsuz yansıma ihtimali var. Bunu da cebimizin bir kenarına koymamız gerekiyor. ABD tarafına tekrar dönüş yaptığımızda Arizona Temsilciler Meclisi'nden çok önemli bir haber geldiğini gördük bir önceki gün ve stratejik Bitcoin rezervi kurulmasıyla alakalı bir yasa tasarısını kabul etmiş vaziyetteler. Bu işin teknik boyutu arkadaşlar, isim olarak yani bu eyalet Bitcoin rezervi oluşturuyor, çok güzel. Peki sonra ne olacak? Sonrasına baktığımızda buradaki yani Arizona'daki kamu fonlarının %10'unun Bitcoin ve diğer kripto paralara yatırılabileceği konuşuluyor. Bu fonların büyüklüğünün 80 milyar dolar olabileceği tahmin ediliyor arkadaşlar. Bu ciddi bir rakam. Bitcoin'e veya diğer kripto paralara, Ethereum olabilir ETF olduğu için. Bunlara giriş sağlaması, böyle büyük bir paranın %10'unun dahi girmesi ciddi bir sıçrama hareketi getirebilir kripto paralarda diyelim. Bu rezervle alakalı adımlar atılıyor. Öncülüğünü ABD yapıyor arkadaşlar. Diğer ülkelerden, hatta ülkemizden de beklediğimizi söylemem lazım. New Mexico'daki Roswell isimli bir şehirde stratejik bir Bitcoin rezervi kurulacağı ortaya çıkmış vaziyette. Rakamlar şu an bu tarafta çok küçük olsa da adımların atılması önemli diyorum ve bu adımların birçok ülkeye, hatta şirkete, hatta kişiye örnek olması dileğiyle diyorum. Arizona'daki bir senatör Bitcoin'in oynaklığıyla alakalı bir yorum yapmış. Bunu da paylaşmamdaki sebep genel konjektürü veya Bitcoin'e olan genel bakış açısını çok daha iyi anlaması yatırımcıların arkadaşlar. Bitcoin'in oynaklığıyla alakalı diyor ki uzun vadeli grafiğine bakarsanız Bitcoin'in parabolik olarak aslında sürekli yükseliyor olduğunu göreceksiniz. Netice olarak dolar maliyeti ortalaması yapan herhangi bir yatırımcı, bu ülkede olabilir, şehirde olabilir, kurumda olabilir. Bunların hepsi son tahlilde dolar maliyeti ortalamasıyla kar pozisyonuna geçecektir. Önemli bankalardan bir tanesi Standard Chartered'ın yapmış olduğu bir açıklama Bitcoin'in 2025'in ikinci çeyreğinde ATH'a gidebileceği yönünde arkadaşlar. Son zamanlarda konuyla alakalı sürekli böyle açıklamaları var. Genel gidişata baktığınız ve momentumu da göz önünde bulundurduğunuz zaman evet, Bitcoin yeni ATH'a doğru ilerliyor diyebiliriz. Zira 94-95 bin dolar seviyelerinde, hatta biraz sonra teknik grafikte de bahsedeceğim, 91 bin dolar seviyelerinin üzerinde güzel alıcılı bir bölgeye yerleşmiş vaziyette ve Fed'in yapacağı aksiyonlar da yavaş yavaş olgunlaşmaya başlayacak ki Mayıs-Haziran aylarında, yani parasal genişlemeye doğru gideceksek ve faiz indirimleri de gelmeye başlayacaksa evet burada yeni bir ATH'tan bahsetme ihtimalimiz de söz konusu olacak. Vitalik Buterin ve Ethereum kanadında da gelişme sinyalleri devam ediyor. Son olarak Ethereum Vakfı ile alakalı iki hedef belirlediklerini açıkladı Vitalik Buterin. Ethereum'un temel özelliklerinden yararlanan gerçek kullanımının teşvik edilmesini önerdi. Bunun dışında yığın boyunca zayıf noktaları ele alarak ağın dayanıklılığını ve merkeziyetsizliğini artırmak hedeflediklerini belirledi. Ben burada özellikle bu merkeziyetsizliğini artırmak konusuna dikkat çekmek istiyorum. Zira Ethereum ile alakalı merkeziyetsizlik konuştuğunuzda aslında evet merkeziyetsiz diyebilirsiniz. Fakat özellikle son birkaç yıl içerisinde ABD'nin CIA'yı Ethereum'un içerisinde cirit atıyor. Ethereum'un içerisinde yapılan bütün işlemlerden haberdarlar ve netice olarak merkeziyetsizliğe burada bir gem vurulmuştu arkadaşlar. Hatırlayan varsa videolarımda bu konudan çok fazla bahsetmiştim. Belki de Ethereum'un yükselememesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi buydu ve bu konuyla alakalı Ethereum Vakfı'nın, Ethereum yöneticilerin yeni bir adım atması, ABD'nin saf dışı bırakılarak merkeziyetsizliğin ön plana daha fazla atılması gerçekleştirilirse evet burada Ethereum'un öncülüğünün, Ethereum'un market dominasyonunun, Ethereum'un gelişmeye devam edişinin piyasalar tarafından çok daha fazla kabulünü görebileceğiz. Kripto toplam piyasa değeri grafiğiyle başlayalım teknik grafiklere. Bakıldığında düşen trendi artık kırdığımızı fakat yukarıdaki direnç bölgesini geçemediğimizi gözlemliyoruz arkadaşlar. Nerede takıldık? 2.96, onun üstünde yaklaşık ortalama 3 trilyon dolar bantlarında yatay bir direnç bölgemiz vardı. Buralara gelemedik maalesef ama trendin üstünde olmamız sevindirici. Şu an kısa vadede desteğimiz 3.84 trilyon, onun altında trend desteği 2.77 trilyon dolar bantlarıdır. Bitcoin dominasyonuna baktığınızda hız kesmeden yukarıya doğru gidişini gözlemliyoruz. Özellikle videonun başında da bahsetmiş olduğum spot Bitcoin girişlerinden kaynaklı Bitcoin'in bu dominasyon yükselişini gözlemliyoruz. Hem de son ortaya çıkan market verileriyle birlikte piyasaya gelen kırmızı hareketlerin neticesinde Bitcoin'deki bir dominasyon yükselişi grafiksel olarak önümüze çıkmış vaziyette. Burada belki piyasanın gidişatını ve yönünü ve nerede olduğunu çok daha iyi analiz edebileceğimiz grafik Tether'in dominasyon grafiği. Yatayda önemli bir destekteydik arkadaşlar. Günlükte analiz ediyoruz. %5 seviyeleri ve buralarda neredeyse bir haftadır oyalanmış olduğunu ve son iki gündür de yukarıya doğru bir tepki aldığını gözlemliyoruz. Tether dominasyonunun buradan katlanarak büyümesi demek piyasanın tekrardan aşağı doğru ilerlemesi anlamını bizlerin karşısına çıkartır. Bu bağlamda bu teknik destek bölgelerini takip etmemiz lazım ve buralarda kalıcı olmasını istemeyiz arkadaşlar. Fiyatın, piyasanın yukarıya gidebilmesi açısından olur da yukarıya gidersek şu anki ilk Hedefi 5.60 seviyeleri olduğunu belirtmek isterim Tether dominasyonunun. Bitcoin'de ne alemdeyiz diye şöyle grafiğine baktığımızda sizlere daha önceden de bahsetmiş olduğum 91.500 dolar seviyelerinin üzerinde kalması ve haftalık olarak buraların üzerinde kapanışlar sergilemesi, geçtiğimiz haftadan bahsediyorum, çok önemli pozitif bir durumdu. Buraların üzerinde kalıcılığını sürdürmemiz lazım. Bu haftada bu bölgelerin üzerinde kalabilirsek Bitcoin'in hedefleyeceği ilk seviye 99.000 100.000 dolar bantları olacak. Burası da majör yatay bir direnç bölgesidir. Buradan sonra bence önü çok daha açık olacaktır. Fakat piyasanın bir düzeltme yapıyor olduğunu da şu an itibariyle söylemeliyiz arkadaşlar. Günlükte özellikle altı indikatörlere bakıldığında tepeden aşağı doğru bir süzülme hareketinin olduğunu ikisinde de gözlemliyoruz diyebiliriz. Artık Fed'den gelecek, onun öncesinde enflasyon verisinden gelecek rakamlar, piyasanın gidişatı ve buradaki grafiklerin bozulacağı mı yoksa tekrardan yükselişini sürdüreceğini mi bizlerin karşısına çıkartacak arkadaşlar. Ama şu anki teknik göstergeler pozitife yakın olduğumuzu hep beraber bizlere gösteriyor. Ethereum'u analiz ettiğimiz zaman tabii ki Bitcoin kadar bir sıçrama yapamadı kendisi ama belli başlı hedef seviyeleri verdi, en azından 1850 dolar seviyelerine falan sıçraması iyiydi. Ancak buralarda bir direnç yedi, tekrardan aşağı kafasını indirdi. Şu an itibariyle ortalama 1700 dolar seviyelerinde bir desteği var. 1700'ün altına sarkarsa 1550'lerin göz kırptığını Ethereum tarafında söyleyebiliriz. Alt indikatörlerde gidebilecek yolun Ethereum tarafında çok daha fazla olduğunu da sizlere söylemek isterim. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur ve elbette burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi içermemektedir. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğim. Herhangi bir sorusu olan varsa da bana yorumlar kısmından yazabilir. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.